Tahoe Gölü ülkenin en derin ve en az keşfedilmiş göllerinden biri. Kaliforniya ve Nevada'nın etrafında bulunuyor ve Kuzey Amerika'nın en büyük Alp Gölü. Burası dış mekanları, yürüyüş yapmayı, bisiklet sürmeyi ve kayak yapmayı sevenler için yıl boyu takılabilecekleri bir mekan. Ayrıca kapalı eğlence mekanlarını sevenlere de hitap ediyor. Ama yüzeyin 487 metre derininde acaba ne gibi belalar yatıyor? Bunun cevabı kimsede yok çünkü suyun altı soğuk ve karanlık. Dalgıçlar sadece 45 metre kadar derine dalabiliyor. Biz de Tory Belleci'yi gölün dibine ve gizemine ulaşması için Tahoe'ya gönderdik. Bunu nasıl yapacağına inanamayacaksınız.
Bu Deep Flight Super Falcon. Bu denizaltıların Aston Martin'i. Şuna bir bakar mısınız? Bu süper ajanlara layık bir şey. Dünyada bunlardan sadece 3 tane var ve ben bir tanesine bineceğim.
Bu su altı jetinin fiyatı yaklaşık olarak 1,7 milyon dolar. Ama bu gölün derinlerinde ne olduğunu öğrenebilmek paha biçilemez. Şimdi bu şeyi sıfırdan inşa eden çılgın bilim insanıyla tanışalım. Bilim insanının adı Graham Hawkes ve kafasında birkaç tahtası eksik olabilir.
Alanınızda deli olduğunuza dair bir ününüz var.
Bak, bugün seninle takılacağım ve gün sonunda deli olup olmadığımı sen söyleyeceksin.
Graham denizaltı tasarımında devrim yapan bir endüstri lideri. 1985 yılında 914 metreye tekli dalışta dünya rekoru kırmış. Yani ne yaptığını biliyor.
Yani bu şeye ilk baktığımda gördüğüm şey sanki bir savaş jeti.
Bunun suyun içinde uçan bir uçak olduğunu düşün.
Bu makine saatte 11 deniz mili hıza ulaşıyor ve 121 metreye dalıyor. Başka bir deyişle karanlığın kıyısına kadar gidebiliyor. Denizaltının kaplamasının altında ne mi var? Bu makinenin 24 tane lityum batarya ile çalışan elektrik motoru var. Bu bataryalar elektrikli Tesla arabasında kullanılanlarla aynı bataryalar.
Graham Falcon'ı Tahoe Gölü'ne getirdi çünkü suyun efsanevi bir berraklığı var. Bu berraklık Tori'ye bu gizemli gölün derinlerine dalabilmesi için ihtiyacı olan görüş alanını sağlayacak.
Şu anda benim ekibim ve Graham'ın ekibi denizaltıyı hazır hale getiriyor. Acayip heyecanlıyım.
Ay ya.
Eğer bir sızıntı olursa ne olur?
Bu bir uçağın kanadının düşmesiyle aynı şey olur. Uçağın kanadı düşerse ne yaparsın?
Her şeye elveda dersin.
Tam olarak öyle işte.
Gri Şahin ve Torpido Tahoe Gölü'nün dibine inmek üzereler. Kapaklar kapanıyor. Artık geri dönüşü yok. Bunu hiçbir şeye değişmem.
Görev hızla ilerliyor. Bu denizaltı o kadar kullanışlı ki güverteden suya indirilebiliyor.
İşte dalıyoruz.
Tori şu anda çok cesur görünmüyor.
Bu inanılır gibi değil. Hayatımda daha önce hiç böyle bir şey yapmamıştım. Kapak üstünüze kapanıyor ve kabin sizi baskılıyor ve göle dalmaya başladığınız anda kendinizi rüyada gibi hissediyorsunuz.
Fanus kapak Graham ve Tori'ye 180 derecelik berrak bir görüş açısı veriyor. Burada gizlenmiş bir şeyler varsa görebilecekler ama sadece bir saatlik bir dalış süreleri var.
Denizaltının kontrol sistemi uçaklarınkiyle aynı. Yönünüzü kontrol etmenizi sağlayan bir manevra kolu var ve bir de denizaltının hızını kontrol etmenizi sağlayan bir el gazı var.
Hızlıca 45 metre dalarak dalgıçların menzilini geçiyorlar. Şimdi daha önce hiç dalınmamış bir denizaltı seviyesindeler. Graham yüzeye çıkıncaya kadar pürüzsüz bir yolculuk yapıyorlar.
İnanılmaz!
Güzel ama güçleri tükenmeye başlıyor ve henüz tehlikeli derinlikleri keşfetmediler. Yola koyulsanız iyi olur çocuklar. 94 metrelik kocaman bir deliğe dalıyorlar.
Aman tanrım, su çok berrak. Bütün zemini görebiliyorum. İyi iş çıkardın Gri Şahin. Suyun bu kadar berrak olması muhteşem bir şey.
Buradaki suyun berrak olmasının nedeni göle gelen yağmurun ve eriyen suların bataklıklarda filtrelenmesi. Her şey dalışa uygun. Tori'nin şansına gölün dibinde Nakles canavarı olmadığı gibi balık bile yok. Burası boş bir alan, güzel ama boş. Ama daha derine indiklerinde göze hoş gelen bir şeylere rastlıyorlar. Vahşi yaşam değil ama bir sualtı dağı.
Sağ taraftaki kayalığa baksana.
Oh! Oh!
Vay canına.
Aman tanrım, burası mükemmel.
Harika değil mi?
Bu inanılmaz. Baksana nasıl da karanlık. Woo! Dalgıçların çoğu bu kadar ileriye gidememişlerdi, değil mi?
Hayır, hayır, hayır.
Bu bir film sahnesi gibi. Sağa çek, sağa çek. Vay canına. Bu çılgınca. Gerçekten gözlerimi açtın. Gezegenimizin büyük kısmı suyla kaplı.
Ve hiçbirini bilmiyoruz.
Aslında daha gezegenimizi keşfetmeye başlamadık bile. Bu akıl alır gibi değildi.
Yüzeye çıkıyoruz.
Tamam, sizi gördük.
Sen gerçekten delisin. Bana bu deneyimi yaşattığın için teşekkür ederim. Bu hayatımın deneyimiydi. Tahoe Gölü'nü keşfettim ve karanlığın kıyısına kadar ulaştım. Hayattayım ve bu deneyimimden bahsedebiliyorum. Bu deneyim Tahoe Gölü'ne olan bakış açımı sonsuza kadar değiştirdi.